İşe gitmem lazım. Yarın maaş günü. Cebimde sadece bu kadar para kaldı. on lira. Ulan kime yetecek bu? Neyse bugünlük idare edeceğiz artık.
Simitçi!
Simitçi, bir simit verir misin?
Tabii hemen.
Ne kadar?
Bir lira.
İşte al bir lira. Yarına kadar böyle idare edeceğiz. Yarın maaş aldıktan sonra güzel bir yemek yerim artık. Oo, güzelmiş.
Abi lütfen bir sadaka ver be.
İyi, al bakalım.
Ha? Abicim bu ne? Bir lira. Dilenciye sadaka mı veriyorsun? Bir lira ne?
Evet kardeşim, sen dilenci değil misin? Sadaka veriyorum işte. Allah Allah ya, para veriyoruz onu da beğenmiyor.
Yürü git be yürü.
sekiz lira param kaldı zaten.
Hadi çıkalım okuldan, Luna Park'a gidelim. Ayça ne dersin? Gidelim mi? Çok eğleniriz. Gidip babalarımızdan para isteyelim hadi. Olur tamam, bizim evin orada buluşuruz. Gidip babamdan para isteyeyim. Luna Park'ta çok eğleneceğiz. İşte geldim.
Hı?
Babacığım, canım babam.
Kızım bir kapıyı çalsaydın.
Baba Luna Park'a gideceğiz. Lütfen biraz para ver.
Şey...
Ya baba lütfen.
İyi tamam, al bakalım.
Ya baba bu ne? Bir lira kime yetecek?
Arkadaşlar bu fakir. Her like bir lira olsun arkadaşlar. Bakalım fakire kaç lira verebileceğiz. Desteğinizi gösterin. Her abone de on lira olsun ve fakiri zengin edelim arkadaşlar. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kızım ne yapayım? Yarın maaş günü, para kalmadı.
Baba bu bir lirayla atlı karıncaya bile binemem.
Bugünlük idare et.
Ya öf, gidiyorum ben. Hah.
Ulan kaldı yedi lira. Biraz daha dikkatli harcamam lazım.
Al kızım al. Gidin eğlenin.
Sağ ol babacığım. Neyse gideyim artık ben, arkadaşlarım bekliyor.
Tamam kızım, dikkatli olun.
Tamam işte oradalar.
Evet, Ayça da geldi işte.
Çocuklar ben gelemeyeceğim, siz gidin.
Tamam biz gidelim o zaman. Hadi görüşürüz.
Gidelim biz. Öf ya! Bu bir lirayla bırak Luna Park'ı, sakız bile alınmaz. Miray hadi alışverişe gidelim. Tamam bekle burada, hemen geliyorum. Gidip fakirden biraz para isteyeyim. Evet işte geldim. Fakir aşkım ben geldim.
Miray hoş geldin aşkım. Miray geç aşkım, otur şöyle.
Yok fakir, Barbie aşağıda bekliyor. Alışverişe gideceğiz de.
Hı, ne kadar güzel.
Aşkım biraz para verir misin? Evde de eksiklikler var, onları da alayım.
Tabii al aşkım.
Hı?
Fakir bu ne?
Az mı geldi? Hadi hadi bunu da al. Şanslısın. iki lira baksana neler neler gelir.
Fakir dalga mı geçiyorsun ya? Hadi hadi para ver.
Miray aşkım vallahi yok. Yarın maaş günü.
Fakir! Öf fakir öf ya bıktım artık bıktım. Şu verdiği paraya bak ya iki lira. Bununla ben ne alabilirim ki?
Ablacım lütfen bir lira ver be, Allah rızası için bir lira.
Barbie ben geldim. Ya alışverişe sonra gideriz sen şimdilik git. Neden ya sen de gel. Yok yok sonra gelirim artık. İyi tamam öyle olsun ben gidiyorum.
Abla Allah rızası için şu elindeki iki lirayı ver be.
İyi al bakalım. Bu da senin hakkınmış.
Sağ ol ablacım, sağ ol.
Evet bugünlük iş bitti. Cebimde kaldı beş lira. Neyse zaten yarın maaş günü. beş lira yarına kadar yeter herhalde.
Hadi fakir aç şu telefonu.
Alo Miray.
Fakir eve gelmeden önce ekmek ve yoğurt al. Herhalde onlara yetecek param vardır değil mi fakir?
Yani biraz para var da inşallah yeter.
Tamam hadi görüşürüz.
Arda'nın bakkala gideyim de para yetmezse veresiye alırız artık. Ne olsa oğlum yani. Daha sonra öderim ne olacak ki? Evet işte geldim. Selamın aleyküm kolay gelsin.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Arda yok mu?
Beyefendi Arda bugün yok. Birazcık dinlenecekmiş. O yüzden bakkala bugünlük ben bakıyorum.
Tamam neyse. İnşallah yeter. Evet ben şöyle bir yoğurt alacağım. Bir tane de ekmek. Ekmeği de alalım. İşte aldım. Ne kadar?
Ee, ekmek iki lira, yoğurt dört lira, toplam altı lira yeter.
Hadi ya bir lira sonra versem olur mu? Yanımda yok da.
Beyefendi bakın burada ne yazıyor? Veresiye yok, kusura bakmayın.
Sonra vereceğim kardeşim. Zaten burası benim oğlumun bakkalı.
Tamam, oğlunuzun olabilir de bugün ben bakıyorum. Arda Bey'in kesin emri var. Kimseye veresiye verme dedi. O yüzden kusura bakmayın.
Ya kardeşim bir lira be bir lira. Sonra vereceğiz.
Yok olmaz, ben işten atılmak istemiyorum. Arda Bey'in kesin emri var.
Ulan tamam be al şunu. Yoğurdunu bırakıyorum. Almıyorum yoğurdu.
Tamam, yine bekleriz.
Şuna bak ya bir lira eksik. Ne olacak sanki? Neyse bugünlük de yoğurt yemeyelim. Ekmek yeter şimdilik. Zaten yarın maaş günü.
Hey sen.
Hı?
Çabuk sökül paraları.
Dur sakin ol.
Ver diyorum ver, tüm paraları ver.
Abi Allah Kur'an nimet çarpsın ki üç lira para var. Yarın gelirsem maaşımı alacağım. Onu veririm. Lütfen ateş etme.
Yalan söyleme, çıkart paraları.
Ne oluyor orada? Fakir bu. Teslim olun polis.
Çabuk çabuk.
Olamaz. Ha?
Aa!
Kaçmayın arabadakiler, gelin buraya. Oh be. Kaçtılar ya. Neyse fakir iyi misin?
Üç liram.
İyiyim Kerem komiser. Az kalsın son param gidiyordu. Yarın maaş günü de son param üç lira. Fakir ne anlatıyorsun sen ya? Az kalsın ölecektin. Olsun Kerem komiser. Son param yani. Ne olur ne olmaz. Neyse hadi git eve. Tamam tamam. Sağ ol yine de. Ulan üç lirayı kaptırıyorduk az kalsın. Eve gireyim artık.
Abi dur abi. Abi lütfen açım abi.
Yine mi sen?
Abi Allah rızası için o elindeki paraları at da eve gideyim abi. Çocuklar evde aç. Onlara yoğurt falan alacağım, ekmek alacağım abi.
Ulan al lan, zaten son param. Onu da sana vereyim.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Canım ailem. Ben geldim.
Fakir aşkım, sonunda ekmek ve yoğurt aldın mı?
Miray bir lira eksikti. Ekmek aldım da yoğurt alamadım.
Fakir!
Aşkım ne yapayım? Ama söz yarın maaş günü. En güzel yemekleri alacağım, söz veriyorum. Hadi şimdilik ekmek yiyelim de yarın güzel yemekler yeriz artık. Afiyet olsun, baksanıza taş fırın ekmeği bu.
Fakir, boş boş ekmek yedirtiyorsun bize ya. Bıktım artık, bıktım.
He? Sabah oldu. Bugün maaş günü. Çabuk çabuk hemen maaşımı almaya gideyim. Bizimkiler uyanmadan gelmiş olurum. Oh, maaşımı aldım, şunlara bak. Çabuk çabuk eve gideyim hemen.
Fakir aşkım, neredesin?
İşte geldim, buradayım.
He? Baba.
Sabahın köründe gittim maaş aldım, sıkıntı yok.
İşte bu be. Oley be, Luna Park'a gideceğim.
Tamam tamam, hepinize harçlık vereceğim, söz veriyorum. Hadi gelin şöyle masada paraları bölüştüreyim. Elektrik faturası üç yüz lira, su faturası iki yüz elli, bu doğalgaz dört yüz lira, market parası iki yüz elli, çocukların harçlığı yüz, Miray'ın alışveriş parası iki yüz ve bana da on lira kaldı. Evet, tüm borçları ödedikten sonra alışveriş parası, çocukların parası hepsi aradan çıktıktan sonra bana on lira para kalıyor. Neyse yapacak bir şey yok. Siz mutlu olun yeter. Ben artık işe gideyim. on lirayla bir ay geçineceğim. Yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz artık. Evet, hemen işe gideyim. Bu on liranın bana bir ay yetmesi lazım. Nasıl yetecek ya? Nasıl?
He? Abi dur abi dur. Abi Allah rızası için abi bir sadaka abi. Ağzım kokuyor açlıktan abi. Evde zeytin yok abi, lütfen abi.
Ulan yeter lan artık, kalk lan ayağa. Sadaka mı istiyorsun?
Evet abi lütfen abi.
Al ulan sana sadaka.
Aa! Ne vuruyorsun be manyak?
Defol lan buradan.
Tamam be, ne kızıyorsun? Ha? Bay bay. <laughs>
Şuna bak ya.
Bu ne ya? Ha, yeter. Ben de dileneceğim artık, yeter be. Adamın arabasına bak. Allah rızası için bir sadaka verin lütfen. Şehrin başkanı olduğum halde aldığım maaş bana yetmiyor. Abi Allah rızası için bir para verin be.
Al bakalım zavallı adam.
Ha? Al bakalım evladım. Oha!
Ay al bakalım fakir.
Ha?
Al bakalım fakir ukala.
Oha! Al bunu dilenci. Ha?
Buyurun dilenci bey.
Sağ olun. Oha!
Hala oğlum ne yapıyorsun burada?
Artık ben işi bıraktım. Artık benim yeni mesleğim dilencilik. İki dakika içinde iki aylık maaşımı topladım.
La fakir helal olsun oğlum. Gerçekten ticari zekan çok iyi.
Neyse ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Bundan sonra çalışırsam ne olayım? Yeni mesleğim dilencilik. İşte buyurun hamburgerin ücreti. Beyefendi buyurun alışveriş ücreti. Merhaba beyefendi buyurun işte ücret. Çok güzel. İşte buyurun yeni aldığım giysilerin ücreti. Kolay gelsin. Gözlüklerin ücreti buyurun. İşte buyurun yeni ayakkabıların ücreti. Oh bir dünya alışveriş yaptım. Evdekiler çok sevinecek. Merhaba ben geldim.
He? Fakir onlar ne?
Size bir sürü şey aldım, gelin. Alın bakalım, hepsi sizin.
Fakir senin on liran vardı. Nereden geldi bu para?
Miray aşkım işi bıraktım. Yeni mesleğim dilencilik. Artık dilenciyim. Daha çok para kazanıyorum.